Ya da burada oturup kitap okunabiliyor mu? Aa, kafe varmış buna. Vallahi onu, onu, şunu alabiliriz aslında ama dokuz euroymuş. Bak bir hayalimi daha söylüyorum. Şimdi itiraf ediyorum. Her zaman piyano çalmak istemişimdir. Şöyle bakıyoruz bebeklerin <laughs> güzelliğine bak. Nasıl güzel duruyorlar, görünüyorlar. Evet arkadaşlar, eşim bir tane denemeye karar verdi ama daha nasıl olduğunu <laughs> keşfedemedi.
Ee, bunun şeyi nerede?
Good morning. Good morning. We've talked the whole night through. Good morning. Good morning to you.
Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Daha önce çekmiş olduğumuz ikinci el mağazası videomuz çok beğenilmişti. Biz de onun devamını çekmeye karar verdik. Ama bir uygulama keşfettik. Onu da eşim size anlatmış olsun.
Evet, uygulamanın adı Kringloop. Ee, zaten buradaki ikinci el mağazalarının çoğu da Kringloop diye geçiyor ismi. Ee, Hollanda'da eğer yaşayan arkadaşlarımız varsa Hollanda'da yaşayan arkadaşlarımız için birebir bu uygulama. Yani ikinci el mağazalarıyla ilgilenen, e, oraları gezmeyi seven arkadaşlar için tam onlara göre bir uygulama. Kringloop zannedersem Android ve e, Apple uygulamalarında da e, bulabilirsiniz e, bu uygulamayı. E, bu uygulamayı indirdiğiniz zaman bulunduğunuz şehirdeki e, nerede hangi kaç tane mağaza var, Kringloop mağazaları var, bunlara ulaşabiliyorsunuz ve onlar hakkında yorumlardan da e, puanlamasına da bakabiliyorsunuz.
Evet.
E, ve e, adreslerini de öğrenebiliyorsunuz. Yani e, artık ha, bizim şehirde de e, bir ikinci el mağazası var mı, nerede bulabilirim diye merak etmenize gerek yok. Bu uygulama o konuda size e, gerekli yardımda bulunuyor arkadaşlar. O zaman ne yapalım?
Bence de. Gidelim ve keşfedelim.
Gezimize geçmeden önce sizden ricamız, e, abone olmayan arkadaşlarımızı e, ücretsiz abone olabilirler ve bize destek olabilirsiniz. Sizden ricamız bize abone olun, destek verin arkadaşlar.
Evet, sizin sayenizde bizler de bu videoların devamını çekmeye devam edelim.
Evet, güzel yorumlar gerçekten bizi motive ediyor. E, evet ve aboneyle de taçlandırırsanız, abone olarak da taçlandırırsanız bizi daha da motive etmiş olursunuz.
Çok, gerçekten. Evet. <laughs> O da bize bir moral oluyor yola devam etmek adına. Biz zaten sizlerle beraber yürüyeceğimiz için bu yolda devam etmek istiyoruz. Sizin destekleriniz önemli. Bununla alakalı da hep söylüyoruz. Yani söylemekte çekiniyoruz aslında. Yani alışamadı hala, dilimizde çok alıştığını söyleyemem. <laughs> Yani abone olun, yorum yapın, İnşallah beğenin demeyi de ihmal etmemeye çalışıyoruz. Bu da bize destek adına güzel bir motive.
Motive. Evet, çocuklar alıştı ama biz daha alışamadık herhalde.
Alışamadık hala ki. <laughs>
Evet, sözü uzatmadan biz e, ikinci el mağazamıza gidelim hep beraber. Hadi o zaman.
Hep beraber. Haydi görüşürüz orada.
Arkadaşlar biz geldik ama gerçekten bayağı büyük bir yermiş. Bakalım göründüğü kadar içinde de çok eşyalar var mı? Neler var? Bak ince kotlar var Murat, ince olanlar.
Hı?
İnce ince.
Bakayım.
Yazlık yani bunlar. İnce kot. Arkadaşlar böyle bir stand kurmuşlar. Ee, ayakkabı çeşitleri şurada da var devamı. Şuna bakar mısın? on bir doksan beş.
Gayet de güzel ayakkabı.
Özel günleriniz için. Yani hiç kullanılmamışa benziyor yani. Hani belki bir böyle. Bak şu etiketi üstünde olanlar galiba bunlar. Şu, bu şekilde.
Yok, etiketlemişler ya.
Etiketlemişler mi?
Hı hı, etiketlemişler.
Arkadaşlar burası da mobilya. Ee, baktığımız zaman koltuklar, masalar, dolaplar, vitrinler. Arkadaşlar mesela şu koltuk şöyle herhalde şeyli berjerli. yüz doksan beş liraymış. Biz de gelmişken şeye bakıyoruz böyle kapının, e, bahçe kapısının yanına bir tane böyle dış çocuklar terliklerini, ayakkabılarını falan koyarken e, orada bir ayakkabılık olsun istedik ama
Eren bu ne? Baksana.
aslında bu da böyle bir şey yani.
Aa, çok güzel ama bir dakika.
Bir nevi ayakkabılık olabilir bu.
Ya ayakkabılık olur artı dolap. Ya o ayakkabılık olur ya bu.
Yani bu kıyafet için de olur çocukların.
Çok güzel.
Hı hı. Üstüne başka şeyler koyulabilir. Altına ayakkabı da koyabilirsin ama
Yani evet evet. Şuraya ıvır zıvır şeyler hani böyle alet edevat koyarsın.
üstte falan. Ya.
Buraya da ayakkabılık koyarsın.
Bakalım daha neler <laughs> keşfedeceğiz. Ondan sonra bir karar verelim. Bakalım, gezelim. Bir üst kat daha var. Orasında da ne var onu da bilmiyoruz.
Arkadaşlar burada da spor malzemeleri satılıyor. Şöyle bisikletler, barfiks çekiciler. Karşıdaki bisikleti görüyor musun? <clears throat> Nostaljik herhalde o biraz. Aksesuar olarak kullanılmış ama çok güzeller. Ya şuna nasıl biniyorlar Murat Bey? Şu tek <laughs> tek tekerlekle yani.
Sanki Vedat'ın Vedat'ın hevesi var. Vedat.
Ya hiç söylemedi bana. Evet arkadaşlar, eşim bir tane denemeye karar verdi ama daha nasıl <laughs> olduğunu keşfedemedi.
Ee, bunun şeyi nerede?
O aşağıda herhalde takılması mı gerekiyor video? Yok ya.
Kaldırma.
Bence de.
Sokak.
Burada yine kıyafet reyonu erkek tarafı. Ee, bakıyorum.
Fiyatı on euro.
Koltuklar yine, masalar. Yani ihtiyacı olanlar görüyorsunuz yani etrafta hep Hollandalılar. İhtiyacı olanlar. Mesela şu koltuk yani
Bu
altmış euro. Açılabiliyor olsaydı belki düşünülebilirdi. Bakıyorum yani farklı. Evet, on bir euro. Ortam büyük olunca arkadaşlar hangi tarafa bakacağımızı <laughs> şaşırıyoruz. Büyük mağazayı gezmek de.
Bu arada burada çalışan herkes gönüllü arkadaşlar. Yine burada gönüllü sistemiyle çalışılıyor. Vrijwillig diye buna.
Hani çiçek kapları şu şekilde. Yani bunların bir ruhu var. Mesela şu acaba hangi evin ee, köşesini süslemişti.
Köşesine
Şimdi oradan başka birinin evine gidecek ve oraya eşya olarak kullanılmaya başlanacak. Yani bir ruhunun olduğunu düşünüyorum. Eşyalar hani sadece böyle ikinci el olarak bakmıyorum. Yaşanmışlık var yani onlara her baktığımda. Murat belki tepsi bulabiliriz bak. Tepsi. üç doksan beş.
Yani bu eşyaların evet başkalarına ait olmuş olsa da, ikinci el olsalar da bir yaşanmışlığı var ya. Gerçekten çok başka bir şey. Vallahi onu, onu şunu alabiliriz aslında ama dokuz euroymuş. Şu anda ikinci kata çıkıyoruz. Burada da bakalım neler varmış. Kitap reyonlarını gördüm. Ya da burada oturup kitap okunabiliyor mu? Aa, kafe varmış Murat. Vay. Burası sadece şey değil, baksana insanlar oturup kahvelerini içip aynı zamanda kitaplarını okuyabiliyorlar. Almalarına bile gerek yok demek ki, böyle bir imkan sağlamışlar. Murat gel, şurada dolaplar var gibi. Murat Bey. Bak şimdi arkadaşlar burada çocuklar için oyuncaklar var. İşte kutularına. Ya bazen şey diyorum yani hiçbir parçası eksik değil gibi görünüyor. Hakikaten öyle. Bizim olsa büyük bir ihtimalle çoğu eksik kalır mı? Bizim çocuklar mı artık oynamayı tam akılla beceremiyor? Hemen oyunlardan sıkılıyorlar. Farklı farklı oyunları keşfetmek bence güzel. Hem de fiyatı da uygun. Mesela şuna bakıyoruz. bir buçuk euro. Memory. Şöyle bakıyoruz bebeklerin <laughs> güzelliğine bak. Nasıl güzel duruyorlar, görünüyorlar. Yani çocuklar için. Şuna bakın ya, bayıldım buna gerçekten. <laughs> Ne kadar güzel. Harika bir bebek yatağı. Artık bunlar var mı, bu modeller var mı bilmiyorum yani. Şu anda bu modeller biraz antika kalır. İşte şimdi kendimi bir zaman tüneline sokmuş oldum. Daktilolar. Ay nostalji.
İşte sen onu kocanı alsana bir tane işte.
Evet. Hocam on parmak yazmayı bildiği için bunlar aslında ona sana iyi gelirdi. Güzel olurdu. Ya bunun da ayrı bir güzelliği vardı bence. Şu tuşlarına basarken böyle hani o ses çıkıyor ya böyle işte yaz kızım, <laughs> katibe yaz kızım dediklerinde hani hop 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 böyle şak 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 ve o kadar hızlı yazıyorlardı yani. Ben hayran kalırdım her zaman. Ee, benim ablam da ticarette okurken bunu çok iyi kullanmayı biliyordu, on parmak. Hep hayran kalırdım. Ama ben öğrenemedim. Evet, şu elbise askılığı da düşünülebilir. Eski radyolar.
Bak bir hayalimi daha söylüyorum. Şimdi itiraf ediyorum. Her zaman piyano çalmak istemişimdir. <laughs> Ya tuşları o kadar güzel ki yumuşacık. Bir de tuşlara bastığımdaki sesini düşün. O piyanonun do, re, mi, fa, sol, la, si, do. <laughs> Bak çocukluğuma döndüm. Flütleri gördüm burada. Flütler var.
Ya hakikaten.
Gördün mü? Meraklılarına şimdi bir de bir şey daha göstereceğim. Taş plak meraklıları buradaysa onlar için bir sürü çeşit var. Bir sürü alternatif sevdikleri. Yani bir gün nasip olur da görmek, almak kısmet olursa ben de istiyorum evimize bir tane taş plak. Müzeyyen Senar dinleyeceğim.
Yalnız burada Müzeyyen Senar bulamam.
Onu Türkiye'den alırız artık. Ya Beethoven dinlersin. Fiyatları da uygun geldi. Bilmiyorum neden acaba ama hani bir doksan beş. Arkadaşlar çıkmadan önce isterseniz kendinize bir güzellik yapıp kahve ısmarlayabilirsiniz. Biz kahvemizi içip geldiğimiz için şimdi ikinciye tekrar canım çekmiyor. Ama ortam güzel. Arkadaşını al gel. Burada da otur, dinlen. Kitabını oku. <laughs> O da güzel. Burada çerçeveler var, aynalar var, tablolar var. Baktığınız zaman güzel. Farklı. Aa, saatler güzelmiş. Bak saatlere görmüş olduk. Saatlerde de güzellikler. Burada da avizeler var arkadaşlar. Bakıyoruz. Ee, isterseniz düşünülebilir. Mutfak için, oturma grubu için.
Baksana şu düşünülebilir ama.
Arkadaşlar Hollandalıların en çok kullandığı şey bence abajurlar, ayaklılar, masa başı, köşe başı, cam kenarı. Evde loş ışıkta oturmayı seviyorlar. Genelde çok ışık aydınlığı sevmiyorlar. Ee, onu fark ettik. Kitap okuyorlar, kahvesini içiyorlar ama genelde bu ışıkta yapıyorlar. Yani <laughs> çok beğenmedim. Evet, tabakları görüyoruz. Tabii hepsi parça parça oluyor. Kimisi seri şeklinde, kimisi bir tane, iki tane kalan parçalar. Aa bak şu da güzelmiş mesela. Şu seri. Tanesi sıfır yetmiş beşmiş o.
Şunun biraz daha çukur geniş olsaymış, e, sütlaçlık olurmuş mesela şu. Güzelmiş. Galiba Hollanda <laughs> usulü sefer tası. Değil mi? <laughs> Güzel, değişik.
Hmm.
Arkadaşlar, dolaşınca biraz şunu görmüş oldum. Evet, hobi bahçemiz için bunu almaya karar verdik. Ne yapacağız bunlara? <laughs> Tabii daha olmadı ama <laughs> olunca domatesimizi, salatalığımızı, marulumuzu, maydanozumuzu <laughs> bunun içine toplayacağız. Yani aslında biraz da çocuklar toplasın diye aldık. Böyle hoşlarına gider, sepeti takarlar, toplarlar, içine koyarlar. Güzel olur bence. Arkadaşlar bakın burada da böyle süs eşyaları, mumlar, mumluklar, farklı aksesuarlar. Güzel. Mesela şöyle bir tepsi. Bir buçuk euroymuş.
zesendertig vijfennegentig. Hadden jullie al een stempelkaart? Hadden jullie al?
Ee, ne I Yeah.
Oké. If you ten euro, you get one, and four you get ten euros korting.
Yeah, thank you.
Ja? Kijk eens, alstublieft.
Ya. Dankjewel.
Uh, where will I go? The out back side.
Om dat gebouw heen, tweede deur.
Yeah.
Ya.
Second door.
Yeah, thank you.
Da.
Yes, thank you.
Dankjewel. Arkadaşlar şimdi biz eşimle gelmiş olduk. Alışveriş bitti. Ee, hemen eşimle birlikte size aldığımız şeyi göstermiş olalım. Biz de ne aldık? İkinci elden şu güzel dolabı aldık. Ee, rengi bayağı canlı. <laughs> Ama buraya yakıştı. Çocuklar bile çok beğendiler. Biz de çok beğendik. Ee, bence güzel oldu. Ee, size de tavsiye ederim. İhtiyacınız varsa bir bakın. Güzel şeyler bulabilirsiniz. Bunu da biz şimdilik burada değerlendireceğiz. Baktık olmuyor. Sonra başka yerde de kullanabiliriz.